Merhaba, beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Dersi İnsanlar, Yerler ve Çevreler ünitesinin afetler ve çevre sorunları konusunda çevremizde görülen doğal afetlerin ve çevre sorunlarının neler olduğunu ve oluşum nedenlerini anlatıyorum. Tabii konu anlatım videolarımı düzenli takip için kanalıma abone olmayı unutma diyor ve konumuza başlıyorum. Konumuza önce hazırlık çalışmasındaki doğal afetler nedir sorusunu cevaplayarak başlayalım. Doğal afet, doğada kendiliğinden meydana gelen, can ve mal kaybına neden olan olaylardır. Örneğin deprem, heyelan, çığ, sel, erozyon, orman yangını, ülkemizde yok ama tsunami gibi. Doğal afetlerin özelliklerinden bazıları da şöyledir. Gerçekleşmesinde canlıların etkisi yoktur. Çoğu zaman engellenmesi mümkün değildir. Tabi can ve mal kaybına neden olur. Çok kısa zaman diliminde meydana gelir. Türkiye'deki doğal afetler grafiğine göre depremin en fazla görülen doğal afet olduğunu görüyoruz. Tabi bunun da nedenleri var. Bunu deprem kısmında anlatacağım. Şimdi bazı gazete haberleri göstereyim ve tabii ki bunlarla ilgili sorularım da olacak. Marmara depremle sarsıldı haberi. Ağrı'da bir evi çığ yuttu. Antalya cayır cayır yanıyor. Rize'de heyelan oldu. Sorumuz da şöyle. Başlıklarda verilen afetlerin belirtilen yerlerde gerçekleşmesi sizce bir tesadüf mü? Neden? Elbette tesadüf değil. Çünkü afetin görüldüğü yerle o yerin coğrafi özellikleri arasında sıkı bir ilişki vardır. Yani Marmara'da deprem oluyorsa veya Ağrı'da çığ yaşanıyorsa buraların coğrafi özellikleriyle ilgili bir durumdur. Şimdi bunları daha ayrıntılı bir şekilde anlatayım. İlk doğal afetimiz deprem. Deprem, yer kabuğundaki fayların hareket etmesi sonucu oluşan sarsıntılardır. Yer altında oluşan sarsıntı yer üstünde gördüğün gibi bu şekilde bir sonuç ortaya çıkartıyor. Bilmiyorum daha önce duydun mu veya gördün mü? Bu depremin süresini ve şiddetini ölçen sismograf aletidir. Yer hareketlerini sürekli olarak kaydederek yer sarsıntılarının büyüklüğünü, süresini, merkezini ve hatta saatini hesaplamaya yarayan aygıttır. Bu da ülkemizin deprem haritası. Haritanın lejantına baktığında birinci dereceden beşinci dereceye kadar deprem kuşaklarının renklerle ifade edildiğini göreceksin. Birinci derece deprem kuşağı kırmızı renkle gösterilmiş. Bu deprem tehlikesinin en fazla olduğu yerleri gösterir. Haritada da zaten kırmızı renkler fazla olduğuna göre Türkiye bir deprem ülkesidir. Sonucuna da çok rahatlıkla ulaşabiliriz.
Beşinci dereceden deprem kuşağı ise deprem tehlikesinin en az olduğu yerleri gösterir. Örneğin Konya, Karaman ve Aksaray çevresi deprem tehlikesi altında olmayan yerlerdir. Deprem insan etkisi olmadan gerçekleşen bir doğal afettir. Ancak insanların deprem öncesinde yaptığı hatalı davranışlar deprem sonucunda meydana gelen can ve mal kaybı miktarını etkiler. Yani aslında depremin zararını artıran insan faaliyetleri şunlardır. Fay hatları üzerine evler yapılması, İnşaatlarda kalitesiz malzeme kullanılması, İnşaatların denetimlerinin yapılmaması, riskli bölgelerde çok katlı binaların yapılması, tabii halkın bilinçli olmaması ve panik yapması. Yani aslında deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapılacağının bilinmesi depremin zararını da azaltacaktır. Örneğin deprem öncesinde eşyalar duvara sabitlenmelidir. Deprem çantası hazırlanıp en temel ihtiyaçlar çantaya konmalıdır. Deprem sırasında ilk önce panik yapmamalı, çök, kapan, tutun pozisyonu almalıyız. Deprem sonrasında ise yetkililer izin vermeden binalara girilmemeli, elektrik ve doğalgaz hatlarından uzak durmalıyız. Evet, depremi bitirdik. Şimdi de diğer doğal afet olan seli inceleyelim. Sel, aşırı yağan yağmurlar veya kar erimesi sonucu bir yerin tamamen ya da kısmen su altında kalmasıdır. Tabi sel Türkiye'nin birçok yerinde görülebilir ama haberden de anladığın gibi en fazla selin görüldüğü bölge Karadeniz'dir. Çünkü hem her mevsim yağışlıdır hem de eğimli araziler fazladır. Selin sonucunda da akarsu ve barajlar taşabilir, tarım alanları sular altında kalabilir, can ve mal kaybı meydana gelebilir. Peki insanlar bir sel afetinden neden bu kadar çok etkileniyor? Yani selin zararını artıran insan faaliyetleri neler? Şimdi de bunlara bakalım. Bunun nedenlerinden biri ormanlık alanlardaki ağaçların gelişigüzel kesilmesidir. Çünkü biliyoruz ki ağaçların kökleri suyu toprağın içine doğru çeker. Ama ağaç olmadığında bu su yaşam alanlarına gider ve sele neden olur. Bir diğeri de dere yataklarına yerleşim yerlerinin yapılmasıdır. Aşırı yağan yağmurlar sonucunda dere yatağı dolar ve yakınlardaki evlere zarar verir. İşte bunlar yapılmadığı zaman selin de zararı engellenmiş olacaktır. Diğer doğal afet çığ. Çığ, eğimin fazla olduğu yüksek ve dik yamaçlardaki kar kütlelerinin hareket etmesi sonucu oluşan bir doğal afettir.
Bu haberlere baktığımızda da ülkemizde en fazla Doğu Anadolu'da çığ afetinin görüldüğünü anlıyoruz. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi hem yüksek hem de kar yağışları çok fazla. Çığın sonucunda yollar kapanabilir ve ulaşım aksar. Tabi yine can ve mal kayıpları da yaşanır. O zaman çığın zararlarından kurtulmak için çığ tehlikesi olan dağların eteklerine konutlar ve yerleşim yerleri yapılmamalıdır. Şimdi de diğer doğal afet olan heyelana bakalım. Diğer adıyla toprak kayması olan heyelan, yağışın etkisiyle dik yamaçlardaki toprak kütlesinin kayarak hareket etmesi sonucu oluşur. Yine görsellerdeki haberlere baktığımızda ülkemizde daha çok Karadeniz bölgesinde olduğunu görüyoruz. Çünkü özellikle Doğu Karadeniz bölümünde arazi eğimli ve yağış çok fazladır. Heyelanın zararını artıran insan faaliyeti ise dik yamaçlara ve heyelan bölgelerine evlerin yapılmasıdır. Evet, geldik erozyona. Erozyon, toprağın rüzgar, akarsu ve yağışların etkisiyle aşınıp başka yerlere taşınması sonucu oluşur. Örneğin burada da erozyona uğramış bir toprak görüyorsun. Bu habere göre ülkemizde erozyonun en fazla olduğu bölge İç Anadolu'dur. Tabi nedeni de ormanların az olmasıdır. Çünkü orman olduğu zaman rüzgar arazide istediği gibi esemeyecek ve toprağın verimli üst kısmını başka yerlere taşıyamayacak. Erozyonun sonucunda toprak verimsizleşir, tarım alanları azalır ve sonuçta da çölleşme başlar. Erozyonun zararını artıran insan faaliyetleri de şunlardır. Bitki örtüsünün bilinçsizce yok edilmesi. Toprağın eğim yönünde sürülmesi. Halbuki toprağın eğim yönünün tersine sürülmesi gerekir. Bir de meralarda hayvanların aşırı otlatılması buradaki bitki örtüsünü yok ettiğinden erozyonu da artıracaktır. O zaman erozyonu önlemek için alınması gereken önlemler de şunlardır. Boş araziler ağaçlandırılmalıdır. Tarım arazileri eğim yönünün tersine sürülmelidir. Teraslama yapılmalıdır. Yani dik yamaçlar merdiven şeklinde basamaklandırılmalıdır. Böylece toprağın erozyona uğraması da engellenmiş olur. Son olarak da mera hayvancılığı yerine besi hayvancılığına önem verilmelidir. Son doğal afette orman yangını. Doğal afet olarak orman yangını, yıldırım düşmesi ya da yüksek sıcaklıklarda kuru bitki örtüsünün tutuşması sonucu meydana gelir. Haberlere baktığımızda ülkemizde en fazla Ege ve Akdeniz bölgelerinde görülür. Ama ülkemizde orman yangınlarının çıkış nedenlerine baktığımızda yangınların temel sebebinin doğal değil, insan olduğunu görüyoruz. Bu grafikte de doğal orman yangınlarının oranı sadece yüzde altı olarak görülüyor. Geriye kalan kısımlar insan kaynaklıdır.
İnsanlar yani bizler bir yeri yaşam alanı seçerken doğadaki doğal kaynakları kullanırız. Bunu yaparken de çevreye zarar verir, doğal dengeyi bozarız. Tabi doğal dengenin bozulmasıyla da çevre sorunları ortaya çıkar. Şimdi de dünyada görülen çevre sorunlarından bazılarını daha yakından inceleyelim. Bunlardan ilki hava kirliliği. Hava kirliliği, sağlığa zararlı olan gazların havadaki miktarının normalden fazla olmasıdır. Peki neler hava kirliliğine neden olur? Bunlardan biri otomobillerin egzoz gazlarıdır. Aşırı miktarda kullanılan deodorant ve spreyler, sanayi tesislerinin filtre takılmamış bacalarından çıkan dumanlar hava kirliliğinin sebeplerinden bazılarıdır. İkincisi su kirliliğidir. Su kirliliği de su kaynaklarının çeşitli etkenlerle kirlenmesi olayıdır. Peki neler su kirliliğine neden olur? Bunlardan ilki sanayi tesislerinin atıklarıdır. Su kaynaklarına karışan kanalizasyon atıklarıdır. Konutlarda ve sanayide oluşan atık yağlar su kirliliğinin sebeplerinden bazılarıdır. Üçüncüsü toprak kirliliğidir. Toprak kirliliği her türlü zararlı maddenin, atıkların toprağa bırakılmasıdır. Peki toprağı neler kirletir? Evsel atıkların doğaya bırakılması, tarımda aşırı ilaçlama ve gübreleme, sanayi atıklarının toprağa bırakılması toprak kirliliğinin sebeplerinden bazılarıdır. Dördüncüsü gürültü veya ses kirliliğidir. Gürültü kirliliği sesin insan ve diğer canlıların sağlığına zarar verici seviyelere ulaşmasıdır. Gürültü kirliliğinin sebepleri de şunlardır. Yüksek sesli müzik, televizyon sesi, trafik gürültüsü, telefonla yüksek sesli konuşan insanların sesleri bu kirliliğin sebeplerinden bazılarıdır. Beşinci ve son olarak da günümüzde dünyamızı tehdit eden en önemli çevre sorunu olan küresel ısınmadır. Küresel ısınma en basit şekliyle şöyle oluyor. Güneşten gelen ışınların yeryüzüne çarptıktan sonra atmosferin dışına çıkamayıp tekrar yeryüzüne geri gelmesi ve dünyadaki ısının artması olayıdır. Peki neden yeryüzüne çarpıp yansıyan ışınlar atmosferin dışına çıkamıyor? Çünkü atmosferin etrafında sera gazları dediğimiz karbondioksit ve metan gibi çok yoğun gazlar var. Bu gazlar güneş ışınlarının atmosferin dışına çıkmasını engelliyor. Peki bu sera gazları nasıl oluştu o zaman? Bu gazlar da sanayi tesislerinden, araçların egzozlarından oluştu. Sonuçta da dünyamızın ortalama sıcaklığında artış meydana geldi. Yani küresel ısınmanın sonucunda su kaynaklarındaki buharlaşma hızı arttı. Bu da su kaynaklarının kurumasına neden oldu.
Buzullar erimeye başladı. Tabi bu durum canlıların yaşamını tehdit ediyor. Kıyıya yakın yerleşim yerlerinin de sular altında kalmasına yol açıyor. O zaman küresel ısınmaya karşı hangi tedbirler alınmalıdır? Şimdi de bunlara bakalım. Bunlardan biri sera gazlarının atmosfere salınımı azaltılmalıdır. Yani fosil yakıtlar dediğimiz doğalgaz, kömür ve petrol daha az kullanılmalıdır. Çünkü sera gazlarının küresel ısınmadaki paylarına baktığımızda ısınmaya en çok neden olan bu kaynaklardan çıkan gazlar olduğunu görüyoruz. Ayrıca ormanlar yok edilmemelidir. Çünkü sadece bir tane yetişkin ağaç bu kadar karbondioksiti oksijene çevirebiliyorsa daha fazla ağacın yani ormanın olması demek havadaki oksijenin artıp karbondioksitin azalması yani ısınmanın yavaşlaması demektir. Evet, böylece afetler ve çevre sorunları konusunu bitirdik. Konuları unutmamak için düzenli tekrarlar yapmalı ve testler çözmelisin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.